Ve esbagha aleykum ni'amahu zahireten ve batine diyor. Hem zahiri nimetlerini hem batini nimetlerini tamamladı Allah size. Subhanahu ve Teala. Bedenimiz, ayağımız, gözümüz, hislerimiz bunlar var. Sonra Allah'ı zikredecek hasselerimiz, idrakımız var. Tamam mı? Allah'ın nimetlerini de görebiliyoruz. Masnuatındaki harikalıkları da görebiliyoruz. Ne kadar yüce bir Rabbimiz var. Bunlardan yola çıkıp ona eriyoruz. O marifete gidiyoruz yani. Zahirdeki nimetleri böyle. Batındaki kalp vermiş sana, idrak vermiş sana, güzel ahlak vermiş sana. Mütevazisin sen, Allah'ın önünde secde ediyorsan şeytanı şeytan yapan kibri attın üzerinden demek. Secde edebildiysen o kibirden kurtuldun. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Bunun gibi daha nice nice güzellikler Allah bize verdi. O güzelliklerin kıymetini bildin, o zaman kulsun. Bilmedin, bu sefer nimet aleyhine hüccet olur. Soracak Allah, bu nimeti verdim de ne yaptın? İdrakı verdim, anlama hassesini verdim. Neyi düşündün? Dünyada daha da kadar zengin olurumlarla mı bitirdin o idrakındaki gücü? Yoksa ben Allah'ı nasıl razı ederim? Bu dert senin içinde yaktı mı? Resul-i Ekrem'e daha çok nasıl benzerim? Bu dert senin için yaktı mı? Bunları mı düşündün? Bunların hepsi tabii soru. Bu nimetlerin kıymetini bilip de o şekilde gitmek lazım. Önüne çıkan zorluklar, kıskançlar, şunlar bunlar. Bunlar hep hayatın cilvesi olacak. Peygamberin önüne ilk dikilen kimdi? Amcasıydı ya. Amcasıydı. İlk İslam'ın önüne dikilen adam. Bizzat peygamberin öz amcası. Hem de nasıl bir amca? Peygamberimiz doğduğu zaman mutluluğundan kölesini azat etmiş. Kendi yeğeninden bir tane çirkin olay sudur etmemiş. Yeğenini herkes Emin diye isim vermiş. Övüyor herkes yani. Ahlakını seviyor herkes. Öyle olduğu halde hemen o çıktı baş. Nasıl Allah'ın gazabına değdiyse o çıkış, direkt cehennem mührünü vurdu Ebu Leheb. Anında aynı kelimeyle, dikkat edin. Allah'ın gazabından Allah'a sığınırız Celle Celaluhu. Onun için dervişe derler, her anın edebini kolla. Bir anda Allah'ın gazabına düşersen maazan Allah. Allah muhafaza buyursun. Bir kelime etti ya Ebu Leheb. Dikkat edin. Peygamberimize peygamberlik geldi. Herkesi topladı. Dedi ki şu dağın arkasından düşman geliyor dört nala desem bana inanır mısınız? Müthiş tebliğ metodu Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem. Ne dedi bütün Mekke ahalisi? Tabii ki senden hiç yalan duymadık ki biz. Sana Emin ismini biz koyduk zaten. O zaman size söylüyorum, Allah beni peygamber seçti. Dediği vakitte tebbellek dedi. Aynı kelime bak. Tebbellek dedi Resul-i Ekrem'e. Geberesice öyle bir kelime bu Arapçada. Geberesin yani. Peygamber Zişan öyle söylüyor. Toprağa giresin. Deyince Allah gökten ayet indirdi. Tebbet yeda ebi lehebi ve teb. Bitti iş Ebu Leheb'in. Gayrimüslim bir tane araştırım yapmıştı Kur'an-ı Kerim'de. Bu sureyi okunca Müslüman olmuş. Neden Müslüman olmuş bu sureyi okunca? Diyor ki baksanıza, Kur'an'ın verdiği haber mutlaka doğru, Allah katından geliyor. Neden? Çünkü normalde itiraz edebilecek olsalardı Ebu Leheb gelirdi bu ayeti bozmak için ben Müslüman oldum derdi. İslam'ın daha ilk gününde İnen ayet 23 sene boyunca Ebu Leheb gelip Müslüman olmadı. İşte zahir ve batın Allah nice nimetler düzdü bize elhamdülillah. Kıymetini bilelim. Rabbimize yakınlığa vesile kılalım onları. Hazreti İbn Abbas diyor ki radıyallahu teala anhuma, sahabenin alimlerinin büyüklerinden Hazreti İbn Abbas Efendimiz. Dedim ki ya Resulallah, Allah burada zahir ve batın nimetlerden bahsediyor ya. Nedir bu nimetler? Efendimiz'den duyayım diye böyle. Dedi ki diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, İslam nimetidir en başta. Allah bizi Müslüman kıldı. Elhamdülillah. İzzetimiz, şerefimiz bunda. Hiç kimse kendine bir şeyle izzet bahşetmesin. Müslüman izzet peşinden koşmaz. Dikkat edin. Müslüman Allah'ı tanımak peşinden koşar. Rabbinin ne kadar izzetli olduğunu anlamak için uğraşır. Biz yüceltmek için kendimizi uğraşmayız. Biz yüce olan Allah'ı tanımak için uğraşırız. Allah Celle Celaluhu bizzat kendisi buyurdu. Yücelik arıyorsanız sadece benden, başka hiçbir yerde bulamazsınız. Parayla, pulla, şunla, bununla kendini kandırırsın sadece. Bir vakit sonra o paralar da senin elinden gider. Rezil rüsvay olursun. Herkes görür bilir. İzzet benle, benden gelir, başka kimseden değil. Neticede birincisi bu, Müslüman olduk elhamdülillah dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra ikincisi, güzel ahlak verdiyse sana, bu da işte Allah Celle Celaluhu'nun ikramıdır. Üçüncüsü rızık ikramıdır. Ne rızıklar verdi Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Bu zahiri olanlar demiş, batini olanlar ise günahlarını örtmesidir. Rezil etmiyor seni kimseye. Yanlış yapmamak lazım ama yapıyor insan. Hataya düşüyor. Ne güzel bir sistem kurmuş Allah. Sen edepsiz olmadığın müddetçe, sen gizlemeye çalıştığın müddetçe açmıyor kimseye günah. Ama sen edepsiz olursan tabiri caizse kurşunu kendi ayağına kendin sıkıyorsun. Şimdi bugün insanlar edepsiz oldu maalesef. Haya uçtu gitti. Günah işliyor yetmiyor, onu bütün herkese resmediyor bir de. Herkesi şahit kılacak. Ne olacak? Yani oraya imzayı basıyor. Benim günahım affedilmesin istemiyorum. Bu demektir yani. İnsan gizlide işlediği günahı başkalarına ifşa ediyorsa bu altına mühür vuruyor demektir. Ben bunun azabını çekeceğim. Cehennemde bunun için yanacağım. İmza atıyor oraya yani. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Başka bir rivayette de Resul-i Ekrem şöyle söylemişler ki Rabbimiz buyuruyor ki kullarıma üç ikramda bulundum. Nedir? Bir tanesi diyor öldükleri vakitte cenaze namazı kılmaları peşlerinden. Bunu günahlarına kefaret sayar. Oradaki insanlar iyidir diye şahitlik yaptığı vakitte silerim günahlarını diyor Allah Celle Celaluhu. Cenaze namazı İslam'da çok önemli. Şimdi insanlar nasıl azdı görüyor musunuz? Beni yakın diyor, gömün beni. Öteki benim cenazemi kılmayın diyor. Bak görüyor musunuz? Yani nasıl böbürlenme, nasıl kibirlenme. Şeytanın elinde oyuncak olmuşlar. Resmen diyor beni cehennemde cayır cayır yakın. Bu demek, başka bir şey değil ya. Allah muhafaza buyursun. Cenaze namazı kılarlar Müslümanlar peşinden.
Günahları silinir. Sonra İslam'da diyor ikinci bir adab nedir? İnsan vefat edeceği zaman malı kalacak ya geriye. Bu malın üçte birinde ölünün vasiyet hakkı var. Yani senin diyelim ki 90 bin liralık bir malın var. Bu 90 binin 60 bini mirasçının, ona karışamıyorsun zaten. Yani kimse ölürken şöyle diyemez: ben öldükten sonra malımın yarısını şuraya verin. Geçersizdir. Sen öldükten sonra vasiyetini sadece malının üçte birinde yapabilirsin. Üçte ikisi mirasçıları. İşte diyor ki Rabbimiz, üçte birini vasiyet etme hakkı bıraktım diyor kuluma. Güzel yerlere vasiyet etsin, o da onun günahlarını silsin. Evliyaullah parayı hazır ettiler. Dediler ki ben ölünce bu parayla iskatımı yap. Şimdi <laughs> herkes günahı çıkarttı tavana, iskatı da kabul etmiyorlar. İskat nedir biliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu oruç tutamayanlar için fidye verin diye emir verdi. Tamam mı? İmam-ı Azam Efendimiz de bundan kıyas ederek dedi ki namaz kılmayanların ya da kılırdı da tam olmadı belki diyenlerin, tamam mı? Aynı oruca fidye verdiği gibi namaz için de versin, inşallah kabul olması Allah'tan umulur. Böyle bir fetva verdi. Bunu bakın yani namazı sapasağlam kılan evliyalar bile yaptılar. Ne olur ne olmaz dediler ya. Al dedi, bu param benim iskat paramdır. İskat olsun, hayru hasanat olsun, medreseye, dergaha, en faydalı yer nerelerse oralara tavsiye etme hakkı bıraktım malının üçte birini. Tavsiye eder, günahı silir. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Üçüncü rahmetim de diyor, bir yanlış yaptığı vakitte örttüm, kimseye göstermedim. Ailesine bile. Ailesi bile yaptığı günahları görse onlar bile bırakıp gider onu. Ya insan burada işte eriyor ya. Allah'ın yüceliğine bakar mısın? Rabbimiz diyor ki kimin kuluyuz? Allah'ın kuluyuz. Bizi yoktan o var ediyor. Subhanahu ve Teala. Biz alnımızı ona secdeden kaldırmamamız lazımken, her daim tesbih-u zikirde olmamız lazımken, o Allah'a devamlı hamd etmemiz lazım. Gidiyoruz yanlış yapıyoruz. İsyan ediyoruz. Hıyanet ediyoruz. Nankörlük yapıyoruz. Allah-u Teala diyor ki kullarıma üçüncü rahmetim budur. Günahlarını örtüyorum. Kimseye göstermiyorum. Onun yaptığı yanlışları kendi ailesine göstersem ailesi onu defnetmez belki diyor ya. Bırakırlar. Nerede kaldı diğerleri? İnsan burada canını teslim edesi geliyor bu rahmete yani. Neden? Ya sana hata yaptık biz yani. Ailemize hata yapmadık, sana hata yaptık ya Rabbi yani. Sen gizliyorsun ki kuluna ters bakmasın birileri. Bırakıp da gitmesin birileri. Allahu Ekber. İşte bu da üçüncü rahmetidir demiş Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem. Hu Mevlam hu. O hep rahmet ediyor, o hep rahmet ediyor. Biz yanlışa koşuyoruz. Yanlışa koştun, düştün. Bir de gelip tövbe de etmiyor. Tövbe etmezken bir de diyor ki ya tövbe etmek de Allah'ı kandırmak. Şeytan nasıl almış, boyunduruğu takmış, istediği tarafta döndürüyor. Ya günaha giderken demiyorsun Allah'a ayıptır bu, Allah'a yanlıştır bu da. Tövbeye giderken Allah'ı kandırmak oluyor. Görüyor musun işte? Allah tövbe Eden kulu sever diye müjdeledi bize. İnna Allah yuhibbu tevvabin. Allah tevbekarları sever. Subhanahu ve Teala. Sevdiği gruptan olmak için Allah'ın önünde tevbe et. Yanlışımız çok, eksiğimiz çok. Yanlışa düşme, düştük, düşüyoruz. O zaman tevbeden geri durma. Allah'ın önünde secde et, yalvar. Rabbimiz yani ilk günden bize bir şey öğretiyor. Diyor ki bak, ilk yarattığım kul da yanlış yaptı. Görüyor musun? Yani yanlış yapanı kovmuyorum ben. Yanlışında ısrar edeni kovuyorum. Şeytan da yanlış yaptı. Adem babamız da yanlış yaptı. Şeytan yanlışında ısrar etti. Yani ne demek bu? Hani bugün diyorlar ya, tevbe etme ya, Allah'la dalga mı geçeceğiz? Aynı bak şeytan işi. Tevbe kapısına gitmemek şeytanla alakalıdır. Bu yanlışında ısrar etmek oluyor. Allah yanlış yapanı kovmuyor Celle Celaluhu rahmetinde. Ha dünyalık belki cezalar kesiyordur. Cennetten dünyaya indirdi, doğru. Ama kapısını kapatmadı Subhanahu ve Teala. Tevbe edince tevbesini affet. Thumma ictabahu rabbuhu fetâbe aleyhi ve hada. Adem isyan etti ama Rabbine tevbe edince Rabbi onu kendine seçti ve günahını sildi diyor Allah Celle. Şeytan isyan etti, isyanında ısrar etti, mel'un oldu, metrud oldu. Onun için yanlışa düştük. Olabilir. Adem babamızdan bu yana bu hataya düşülüyor yani. Ne yapalım? Adem babamızdan yanlışa düşünce ne yapacağımızı gördük daha ilk günde. Hemen tövbeye gideceksin. Senden başka kime gideyim ya Rabbi deyip onun önünde secde edeceksin yani.